Meteciğim ne yapıyorsun? Annem sen ne yapıyorsun? Elindeki ne?
Bunun sesi çalışmıyor da bakın.
Aa, bozulmuş mu annem sesi? Arkadaşlar kaza yapınca Mete'nin arabasının ön kaputu açılıyor. Işıkları yanıyor, farları. Farları yanıyor ama bir de ses çıkarması gerekiyordu.
Bir şey gittiği için
Onu çıkarmıyor galiba. Öyle mi annem?
onu aç, onu açmaya çalışıyorum.
Mete bunu tamir edecek arkadaşlar şimdi. Biliyor musunuz? Evinizde bozulan oyuncaklarınız varsa Mete tamir edebiliyor. Bakın çocuklar, kapıları açılıyor, kaput açılıyor, farları yanıyor kaza yapınca. Arkadaşlar Mete'yi siz çağırın. O tamir etsin değil mi anneciğim?
Evet.
Bozuk oyuncağı olan arkadaşlar varsa sana göndersinler mi anneciğim?
Göndersinler.
Tamam çocuklar. Hem oyuncaklarınızı, bozuk oyuncaklarınızı gönderin Mete tamir etsin. Hem de kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kapatmayın ya. Bir şeye takıldı herhalde. Bir şeye, bir şey geldi herhalde.
Ne takıldı?